Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nehir. Bugün size şurada gördüğünüz üzere kestanelerimiz ve bir adet telefon bulunmakta arkadaşlar karşımızda. Evet arkadaşlar, peki şimdi ne yapacağız onu göstereceğim ben. Şimdi arkadaşlar bakalım bir dünya rekoru kırmaya çalışacağız. Dünya rekorunu bilmiyorum, deneyen var mı bilmiyorum. <clears throat> En çok saniyede cevizleri şuraya koy, bir dakikada bakalım en fazla ne kadar yapacağız, ona bakacağız. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Evet, o zaman başlıyorum. Evet. Hemen telefonu açalım şöyle. 1, 2. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Ah. Ah. Evet. Evet arkadaşlar, hemen şunu durduralım bir. Arkadaşlar şimdi bir şey anlamadım. Bunu buraya koyuyorum. Bakın bir dakika. Bunu buraya koydum. Bakın koyuyorum. Sonra ne oluyor? Bunu bunun üstüne getiriyorum. Ama olmuyor. Gördünüz mü arkadaşlar, olmuyor bakın. Bir bakıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi buldum. Bunu da öyle yapmamız gerekiyormuş. Hemen telefonu açtım. Hemen şöyle saate gidelim. Evet, sıfırlaya bastık. Şimdi yeniden başlıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bir dakika, telefon ayarlayalım. 1, 2 ve bir dakika. 1, 2, 3. Evet, sonra tam yaptım arkadaşlar. Evet, 2, 3. Bakalım. Ah. 4, 5. Allah. Allah. Daha zamanımız var. Çabuk çabuk çabuk. Hemen arkadaşlar. Daha da şeyimiz var. Gel buraya.
Evet. Daha var. Allah Allah Allah. Oh. Hayır. Bunda çok zaman kaybettik. Allah Allah Allah. Çık çık çık. Çık çık çık. Ve oh. Ve bitti. Evet. Evet arkadaşlar, bitirdik. Gördüğünüz üzere bitirdik. Bakalım kaç tane yapmışız. 1, bakın. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane yapmışız arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7 aynen. Tam 7 tane yapabilmişiz. O da bir dakikada. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, video beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. O zaman güle güle.